Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Bu akşam inceleyeceğimiz hisselerden bir tanesi yine gübre fabrikaları hissesi olacaktır. Şimdi hisseyi şu şekilde kısaca şöyle bir kabaca bir destek çizdikten, pardon. Evet, şu şekilde yaklaşık olarak. Evet. Şimdi hisse dikkat ederseniz altta çizdiğim şu yeşil desteğe bir kez, iki kez, üç kez dokunmuş durumda. Ve hisse bu destekten aldığı yaklaşık altmış üçlü seviyelerden aldığı destekle birlikte yetmiş dört altmışlara kadar yükselmiş. yetmiş dört altmışlardan sonra üç gün geri çekilerek altmış yedi otuz seviyesinde günü kapat-, kapatmış durumda. Şimdi dikkat ederseniz daha önceki ben videomda şöyle bir çizgi çizmiştim. Ve bu seviyenin önemini vurgulamıştım. Şimdi dikkat ederseniz burası kırıldıktan sonra hareket biraz daha aşağı doğru belirginleşmeye başladı. Dikkat ederseniz eğer altta gelen çizdiğim yeşil olan çizgiye gelmek isteyecekse yarın veya bir sonraki gün buraya dokunabilir diye düşünüyorum ki bu seviye yaklaşık altmış dört onlar seviyesi. Yani hissede teknik anlamda alt taraftaki ilk destek altmış dört onlar diye söyleyebilirim arkadaşlar. Ayrıca şimdi günlükten çok kabaca şöyle de bir çizgi çizelim. Kaba taslak böyle çizdik. Evet, şöyle bir şey. Eğer hisse yaklaşık altmış dokuz seviyesi üzerinde, eğer şu çizgiyi, onun da rengini değiştirelim daha net anlayalım ne anlatmak istediğimizi. Mor diyelim. Şu mor çizgi üzerinde yapacağı bir veya iki günlük kapanış, bakın kapanış diyorum, geçiş değil. Mesela şunun gibi bir hareket değil. Kapanış yapabilirse hisse, şu fırçamızı da alalım. Hisse eğer buralarda tutunur ve buradan kapanış yapar ise tekrar kendini yukarılara atacaktır diye düşünüyorum. Şu seviyelerde, ama bu seviyelerden ki az önce çizdiğim mor çizgiyi geçmesi durumunda bahsetmiştim ki o seviyede yaklaşık yarın için altmış sekiz seksenler seviyesi. altmış sekiz seksenleri yukarı doğru kırarsa şu şekilde bir hareketi tekrar görebiliriz diye düşünüyorum. Fakat aşağıda da az önce belirttim altmış dört yirmiler çok kritik destek konumunda. Eğer hisse şu seviyelere düşecekse ve düşüşünü burada sonlandıracaksa buradan tekrar bir tepkiyle birlikte şu az önce bahsettiğim mor çizgiye doğru kendini yöneltebilir. Ki bu da yaklaşık İki gün sonra altmış yedi otuzlar oluyor. Bakın dikkat edin. Düştükten sonra diyorum. Yani hisse yarın altmış dört onlu seviyelere düşerse ve buradan bir tepki alırsa ve o seviyelerde kaparsa günü, bir sonraki gün yapacağı hareket altmış yedi otuzlara kadar olmalı ki şu üstten gelen mor çizgiyi geçebilsin. Yani altmış dört ondan sonraki bizim ilk direncimiz altmış yedi otuzlar seviyesinde olacaktır arkadaşlar. Bunu unutmayalım ki aşağıda da altmış dörtlü seviyeleri kırdıktan sonra şu şekilde inerek şu aşağıdaki bırakmış olduğu şu gapları doldurmaya kendini götürebilir. Ama bu kadar elli birli, elli ikili seviyelere düşebilir mi? İleriki günlerde izleyeceğiz arkadaşlar. Şu an için sadece biz olasılıklardan bahsediyoruz. Aşağı ve yukarı yönde. Ki zaten altmış sekiz az önce belirttiğim gibi altmış dokuz üzeri yapacağı kapanışlar hisseyi tekrar seksenli, seksen sekizli seviyelere çıkaracaktır diye düşünüyorum. Şimdi M A C D'ye bakalım tekrar. Dikkat ederseniz bir önceki günkü yaptığım analizde M A C D'de bir dönüş sinyali olduğunu söylemiştim. Bu dönüş bugün de net olarak görülmekte. Bakalım nereden dönecek? Onu merakla bekliyoruz. Yani az önce çizdiğim altmış dörtlü seviyelere gelip buralardan tekrar bir yukarı dönüş gösterebilecek mi? Bunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Saatlik olarak bakalım grafiklere. Şunları kaldıralım. Veya kaldırmayalım. Aynı şey zaten. Değişen bir şey yok. Pardon. Şu çizgileri kaldıralım. Şimdi az önce de belirttiğim gibi eğer hisse bu şekilde bir küçük salınımla aşağı doğru ilerleyecekse tekrar çizgimizi alalım. Şu şekilde ufak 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 gelip altmış dörtlü altmış dört kırklı seviyelere kadar gelebilir. Ve buradan yapacağı tepkiyle birlikte tekrar şu şekilde az önce belirttiğim şu mor çizgiyi geçeceği noktalar tabii bu, bu çizim içinde altmış altılar seviyesi oldu. altmış altılar seviyesini geçerse tekrar şu şekilde bir hareket gerçekleştirebilir ki dikkat ederseniz bu bir hemen hemen W formasyonu gibi formasyon. Yani şuradan yapacağı saatliklerde bir ikili dip ile birlikte yükseliş trendine girebilir diye düşünüyorum ki bu seviyeyi zaten buradan altında kırdıktan sonraki nereye gelebileceğimi az önce ifade etmiştim sizlere. Arkadaşlar gübre fabrikaları hissesini yorumlamaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi akşamlar.